Sulara bırakıversem kendimi. Bırakıversem. Kavuşur muyum sana? Bir kez daha görür müydüm gül yüzünü? Bir kez daha kokusunu alır mıyım sırma saçlarını? Belki de deniz kızı oldum bir tanem. Karışsanan sulara. Salınırken bulur mu seni derinlerde? Beni kızıma götürür müsün?
Af buyur bacım.
Ya hatırlıyor musun? Buradan böyle bir kızla bir oğlan aldım. Adı Bennu'yla Yusuf.
Bennu. Ha bildim bildim. Gelinliğiyle bilen kız.
Ha işte o. Şimdi de o kızın anasını götüreceksin. Aynı yollardan geçireceksin. Aynı denizin üzerinde. Aynı yöne doğru. Yüzümde aynı rüzgar olacak.
Bacım onlar bir gemiye bindiler gittiler. Sen tur gibi bir şey mi istiyorsun?
Beni kızıma götürmeni istiyorum. Al bunları. Beni kızıma götür. Az kaldı kızım. Kokunu duyacağım. Yüzünü seveceğim. Az kaldı kavuşmamıza. Bennu geliyorum.